Arkadaşlar öncelikle merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugün uzun zamandan beri YouTube'a video atmıyoruz. Instagram ve TikTok üzerine yoğunlaşmıştık. Yavaş yavaş YouTube'a da video atmaya karar verdik. Şimdi monopodumuzu, kaskımızı, bisikletimizi, cartımızı, yurtumuzu aldık. Şimdi de yavaş yavaş arkadaşlarımızın ve kameramız İsmail'in yanına gidiyoruz. Kapat.
Evet arkadaşlar, şu an üç beş kişi toplantık, skate'e gidiyoruz. Size de iyi izlemeler.
Evet, şu an hala skate'e ilerleme peşindeyiz. Hava nasıl? Çok sıcak değil mi? Felaket yanıyor hava ama İsmail dedi ki e, video çekmemiz lazım, video atamıyoruz. Takipçiler video bekliyor. Biz de sizler için bu sıcak hava, bu sıcak, ay söyleyemedim lan. Bu sıcak havada çarşının yolunu tuttuk. Gidiyoruz değil mi lan? <laughs> Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, skate'imize geldik. Şu an burası rampamız. Buradan zıplayacağımız rampa. Evet. Uzun bir şeyden sonra skate'imize geldik. Burada evet Yunus Öztürk, Emre Öztürk, Özcan Bayk bize hareketler yapacak. Yani iyi izlemeniz dileğiyle.
İsmail, bizi çek bizi. Bizi niye çekmiyor?
Ne zaman başlıyoruz abi?
Ha?
Ne zaman başlıyoruz?
Abi yorulalım ama uzaktan geldik ya. Skate'i tanıttım takipçilere.
Tanıttım.
Evet arkadaşlar, e, İsmail gö- gösterdiği gibi umarım düzgün çekmiştir. Beğenirsiniz. E, skate'imizi tanıttı. E, bugün öz kardeşim Yunus, öz kardeşim Emre, adı neydi? Ha, öz kuzenim Berk ve kameramanım İsmail ile sizin için güzel videolar çekmek için burada toplanmış bulunmaktayız. Bir tane Geotech Dirt Jump üç yüz altmış Pro'muz var. E, bir tane Salcano N G altı yüz ellimiz var. Bir tane Salcano Double S'imiz var. Garibim İsmail. Çek lan çek, bunu da çek. Çek. Bu garibim de İsmail'imi. İsmail'ime güzel bir bisiklet alacağım. Bu videoda da sözünü veriyorum. Ben kendim alacağım ona. Şimdi abi sen de oğlum. Burada da bir tane yüz elli C X Pro'muz var. Gördüğünüz gibi. Sizin için güzel şeyler derlemeye çalışacağız. Tamam, kapat İsmail. Kapat. Kapat.
T Z Pro Bike kanalı takip etmeyi unutmayın.
Merhaba arkadaşlar, adım Berk. Kronik C yüz elli sürücüsüyüm. Bugün sizlere ön kaldırmayı deneyeceğiz. Ee, umarım beğenirsiniz. Hop Yunus.
Merhaba arkadaşlar, adım Yunus. Bisikletim Salkan Double S. Bugün sizlere direksiyon çevirme, bunny hop, tek teker, ters ters sürme hareketleri yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Hop Emre.
Merhaba arkadaşlar, adım Emre. Salkan D G altı yüz elli kullanıyorum. Bugün sizlere teker ve teker teker yapacağım. Hop Özcan Mike.
Oğlum yavaşlatsana biraz ya, neyse. Merhabalar arkadaşlar. Adım Özcan. Özcan Bike diye hitap ediyorlar sağ olsun arkadaşlar. Dediğim gibi adım Özcan. Yani kısaca uzatmayayım. Özcan Bike, e, Geoteknik Jump üç yüz altmış Pro kullanıcısıyım. E, sizler için bugün e, Berk, Yunus ve Emre kardeşlerimle, kuzenlerimle, biraderlerimle ve tabii ki de olmazsa olmazım Kral King İsmail kameraman kardeşimle beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız. E, Bunny Hop, e, Yunus, Salkan'a W S ile direksiyon çevirme, gidon çevirme gibi hareketler deneyecek. Emre ve Berk ise e, onlar M T B sürücüsü değil, normal standart e, sabit stabil kullanıcı olduklarından dolayı teker ve benzeri hareketler yapmaya çalışacaklar. Ama Emre'nin şöyle bir kozu var. Tekerle bir teker yapabiliyorum abi gibisine birkaç bir şeyler demişti. Bugün onu test etmiş olacağız. Bakalım dediği kadar var mı yok mu hesabına. Beni zaten az çok biliyorsunuz, az çok tanıyorsunuz. E, sizler için bugün bunny hop, işte e, ters nasıl gidilir, e, teker nasıl yapılır, e, ondan sonra Yunus'un W S'i alıp gidon çevirme, üç yüz altmış yapmayı bizzat benlerden de göreceğiz. Senin söylemek istediğin bir şey var mı İsmail?
Yok abi, hepinize başarılar dilerim.
Teşekkürler. O zaman kapat. Merhabalar. Ee, şimdi Berk ön kaldıracak, Emre de ön kaldıracak. Biz de Yunus'la beraber size gidon oturup ters sürmeyi göstereceğiz.
Evet, şimdi Yunus ve Özcan Bike bunny hop denemesi.
Bir, iki, çek.
Yunus tekrar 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 tekrar.
Hadi ya.
Evet, şu an Yunus'la Özcan Bay gidon döndürme.
Merhabalar arkadaşlar, ben Özcan Bayak. Şimdi kardeşim peglere basacağım abi, direksiyonu gidonu çevireceğim bir şeyler dedi ama vallahi ben de anlamadım. İzleyelim, şşt, görelim. Yunus. Vallahi hareket buymuş. Ben de ilk defa gördüm. Ne olduğunu bilmiyorum. Neyse kapat İsmail. Vallahi gene Yunus bir hareket yapacakmış emme. Bilmiyorum bakalım ne yapacak. Ne olduğunu da bilmiyorum. Hadi bakalım. Vallahi bir hareket yaptı emme. Gel bakalım buraya. Gel gel, gel buraya gel. Buraya, buraya. Şimdi takipçiler soracaklar bu hareket nedir ne değildir diye. Arkadaşlara ne yaptığını anlat.
üç yüz altmış derece döndürdüm bisikletimi. Peklere basarak.
O kadar mıydı yani?
Evet.
Beni çek. Rezil olduk. Kapat kapat.
Vallahi şu an karma karışık bir şeyler yapacaklar ama ben de ne yapacaklarını bilmiyorum. İzleyelim görelim.
Bir. Nasıl bisikletini çalıyor? Oğlum burası neresi? Neyse. İsmail'i kapat. İsmail kayıt başladı mı İsmail?
Başladı.
Tamamdır. Merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün bir takipçimizi gördük. Adı Hamza Ömer'di galiba. Onun bisikletiyle deneme yapacağız. Hamza gel buraya. Nasılsın, iyisin? Teşekkürler. Bu benim e, takipçilerimden sevdiğim bir kardeşimdir Hamza. Şu an onun da W S bir bisikleti var gördüğünüz gibi. Burada kardeşimle beraber yüz seksen dönerken aynı bisiklet olacağından dolayı ben de Geotek var Triumph üç yüz altmış biliyorsunuz. Bir dedik bunun nabzını ölçelim. Ne vardır ne de yok değil mi? Yunus başlıyoruz. Hadi yüz seksen. Dön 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 dön. İlk baş dönmemiz lazım. Dön dön bir tur daha dön. Şimdi ver yüz sekseni. Ah. Şöyle bir şey yaptık. Şu da hediye, hediye olsun. Şu da hediye.
Hediye hediye hediye.
Aha.
Tamam yok. Sen hala çekiyor musun?
Evet.
Yoruldum oğlum, kapatsana. Kameraman gel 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 gel. Adam arkadaşlar, evet benim kameramanım İsmail Özel, aynı zamanda öz kuzenim. Diyorum e, montajlarım, kameram bu adam sayesinde çekiliyor. Like'larınız, destekleriniz için İsmail önerebilirim. Geç yavrum başıma. Takipçilerimiz de geldi. üç beş tane takipçimiz de geldi. Onlar da şu an buradalar. Evet İsmail, gösterelim alanı. Evet gördüğünüz gibi işte takipçilerim bir şeyler yap. Yakala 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 yakala. Yakala. İşte öğretiyoruz. Emek vermeye çalışıyoruz. Lütfen siz de e, kanalımıza abone olarak, bizi takip ederek, e, yorum yaparak, like atarak bizi destek, destek vermeyi lütfen unutmayın. Gördüğünüz gibi böyle yani işte. Hepinizi seviyorum. Takipte kalın. Yorumlarınızı, bilmem nelerinizi esirgemeyin. Görüşmek üzere. İsmail üç, iki, bir, kapat. YouTube hesabı,
K D Z Pro Bike takip etmeyi unutmayın.
TikTok hesabı.
Özcan Alt Bike.
Evet duyduğunuz gibi K D Z L Pro Bike kanalımı takip etmeyi unutmayın. TikTok'ta e, Özcan Altıra Bike takip ederseniz sevinirim. Hepinizi seviyorum. üç, iki, bir'de kapat diyor. üç, iki, bir. Kapat. İsmail kapat.
Evet şu an yavaş yavaş eve gidiyoruz.
Evet şu an kontrollü bir şekilde yoldan eve gitme çabaları. Audi bile bekliyor arkada.
Evet şu an yavaş yavaş eve geldik. Şimdi Özcan Berk'in yanına gidiyoruz.
İsmail merhaba kanka, hoş geldin. Evet e, arkadaşlar dediğim gibi e, yaptık. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Soğancı az bir sus Allah belanı be. Neyse tamam. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. E, TikTok hesabı Özcan Altıra Bike. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Soğancı çek, soğancı. Soğancı çek. <laughs> Allah belanı. Kapat İsmail.